Daha önce kamp atmış olanlar ama hamakta yatmamış olanlar denemek isterse birkaç şey söylemek istiyorum. Önemli bilgi gerçekten. Ateşi böyle hafif yavaşlatacağız. Bak duyuyor musun sesleri?
Birazdan gider bakarız.
Aynen. Hadi. Sıcak Fethiye günlerinden sonra İstanbul'a geldik arkadaşlar. İstanbul'da iki hafta birkaç işlerimizi halledeceğiz. O arada ben arkadaşlarla kampa geleyim istedim. Yani kış kampını zaten çok seviyorum. O yüzden Pürenli Yaylası'na geldik. Pürenli Yaylası'nın rakımı çok yüksek olduğu için soğuk. Yani İstanbul'da da hava yirmi derece. Güzel. Ama burada soğuk olacağını biliyorduk. O yüzden geldik aslında. Kar biraz sürpriz oldu bize de. Ama olabileceğini de düşünüyorduk. Yani her yerinde, yani görüyorsun her yerinde yok kar ama birçok yerinde var. O yüzden güzel. Bu tabii soğuğu da beraberinde getiriyor. Karların erimemiş olması gece hava sıcaklığının eksilerde olacağını gösteriyor. Yani sanıyorum ki yani şu an artı yedi sekiz derece. Yani eksi beş, eksi altı, yani o civarlarda olur. Çok da soğuk olmayacak yani. Eksi beşler falan olacak en fazla. Ya biz zaten kış kampına alışkınız. Ekipmanlarımız da ona göre. Çok da seviyoruz. O yüzden güzel bir kamp olacak. Pürenli Yaylası'nda da kimsenin olmamış olması, yani şu an olmuyor olması bizi ayrıca sevindirdi. Çünkü burada illaki birileri oluyordu yani kamp atanlar. Şu an yayla bize kaldı diyebilirim. Yaylacılar da evlerine henüz gelmedi. O yüzden güzel bir kamp olacak. Şimdi çadırlarımızı kuralım, odunumuzu toplamaya geçelim. Pürenli hakkında bilgilendirmeyi zaten videonun ilerleyen dakikalarında yapıyor olacağım. Çadırı kurmuşlar. Yani gece soğuk olacak. Ama ben çadırda kalmayacağım. Hamak daha rahat oluyor. Sanıyorum hamakta kalacağım. Obamız kuruldu mu?
Oba kuruluyor da şu şeyi bir...
Ha, onun bir şeyi var. Dur ben bir bakayım. Şöyle bu tutar bunu. Belki arada atabilir yuvasından da.
Yani burada da fırtına, yani çok sağlam bir fırtına vurmuş. Yani burayı böyle kökünden alıp götürmüş ağacı, koca ağacı ve böyle çok ağaç var yani. Harbiden nasıl bir fırtına vurduysa burayı küçük büyük demeden bir sürü ağacı devirmiş. Mesela şunun da yarısı kopmuş falan. Vallahi burayı hiç böyle görmemiştim. Şurada da devrilmiş kocaman bir ağaç var.
Gerçi boynuzları bunu kesmişler.
Oğuz bu çadırı yeni almış. Fresh Black, Decathlon çadırı. Bunlar biliyorsunuz popüler ve bayağı güzel. Yazın da iyi, kışın da güzel gidiyor. Şimdi içini de göstereyim. Aslında kış kampı için ideal olanı alta bir tane mat. Yani aslında en iyi mat şu. Şunun da aslında bu yanlış koyulmuş. Şu parlak tarafı alta gelecek. Yani burada olduğu gibi. Üstüne mat. Ya bu soğuğu kesiyor. Mat. Bu da rahat uyumanızı sağlıyor. Yani bu mevsimde böyle kullanılabilir ama kışın özellikle bunlar kışa çok uygun, yani ekstrem koşullara uygun matlar değil. Şu biraz daha uygun şişme mat olarak söylüyorum. O yüzden kar kampında bunu alta koyup bunu üste koymanız lazım. Bu rahatlık sağlıyor. Bu da soğuğu almamanızı sağlıyor. Bu da sıfır derecelik, yani üçü de zaten şurada görülüyor. sıfır dereceye kadar konfortu var. Eksi ona kadar da ekstremi var. Yani ekstrem eksi onda kalabilirsiniz. Ama uygun sıcaklık sıfır derece. Benim tulumum orada. Ben çadırda kalmayacağım. Üçü burada kalacak. Zaten üç kişilik bir çadır. Ben hamakta kalacağım. Hava biraz rüzgarlı ve soğuk. Yani hamağı da şuraya kurmayı düşünüyorum. Şimdi Bushcraft bir testere. Bunun, yani bundan da biraz bahsetmek istiyorum. Bu ip normalde şuraları çıkıyor bunun. Çok kompakt bir şey zaten. Şuraları çıkıyor, geçiriyorsunuz. İpler de buradan geliyor. Bunu da çevirdikçe ipleri buradan kastırıyorsunuz. Şuraya da böyle bir bayağı bir sağlamlık sağlıyorsunuz. Yani bunlar bayağı Bushcraft testeresi ve çok popüler. İnternette zaten kesin görmüşsünüzdür. Biraz yaş ve aslında çok güçlü bir ağaç ya. Bunu yani evet, bu hem de yani yaş bir ağaç olmasına rağmen bu yeni devrilmiş bir ağaç herhalde. Gene bayağı iyi kesiyor. Aynen, boyutlar şöyle olsun. Keseceklerimiz de yani şu kalınlık, hatta bunu da keseriz. Bu kalınlık ve şu kestiğim kalınlık, çok büyüklerle de uğraşmayalım. Çünkü küçük odun çok. Odun sıkıntısı da yok.
Harbiden ya. Öncesinde geldiğimizde ara yoldan ileri gidiyorduk şöyle. Ya yaşadıkça daha iyi anladım. Bir daha mesela evin kontratı bitti. Lan ev alacağım, şunu düşüneyim, başka yere bakayım konusu bitti bende moruk. Net Fethiye artık.
Ama Fethiye çiftlik mi yoksa?
Çiftlik ya aslında yaşamak istediğim yer Fethiye'de moruk, bir evim olsa Kayaköy'de olsun isterdim.
Hmm.
Kayaköy bence Fethiye'nin en iyi yeri. Konumu çok müthiş.
Daha da uzağın da uzağı Kayaköy.
Evet ama moruk bak konumu o kadar güzel ki.
<laughs>
Ön, ön yoldan direkt aşağı Fethiye şey Ölüdeniz'e inmen on dakika falan. Aynı şekilde üst tarafta ya Fethiye merkezde arkadan dağ yolu iniyor. O Paspatur'un tam oraya çıkıyor dağ yolu. Orada on dakika. Ve Kayaköy'ün arka tarafında gemiler koyu var. Bir tane ada var. Ee, Darboğaz var. Hepsinin de denizi mükemmel ve çok bilinmiyor.
Ama şeyde bakalım nasıl olacak. Sezon açıldığında Kayaköy'de sonuçta trafik oluyordu. Ben hatırlıyorum.
Sezon açıldığında kalabalık oluyor.
Yani
Ama zaten sezonda moruk Fethiye full kalabalık. Çünkü herkes Fethiye'ye gidiyor sezonda. Vallahi hamakta ya daha önce kamp atmış olanlar ama hamakta yatmamış olanlar denemek isterse birkaç şey söylemek istiyorum. Önemli bilgi gerçekten. Ben deneyimledim. Şimdi bu hamağın kurduğunuz yere şöyle, yani bunun gergilerini yapacağız. Düz bir şekilde bağlanması lazım. Yani bu gergiyi açtığımızda şöyle bir çöküklük olursa böyle yatmak isterseniz aşırı rahatsız oluyor. Bayağı rahatsız oluyor. O yüzden tam olarak düz olması lazım. Matı da altına kesinlikle koymamız lazım. Yazın bile soğuk olur. Bu mat sadece rüzgarı ve o çiğ soğuğu emiyor. Asıl zaten rahat uyumamızı sağlayan hamak. Çadırdaki uyumaktan bir farkı yok aslında. Tek farkı hamağın aşırı rahat olması. Yani ben çadırda <laughs> gerçi hamak kuracak fırsatım olduğunda kesinlikle yatmayı tercih ediyorum hamakta. Çünkü gerçekten yani çadırla arasında bariz bir fark var. Çünkü ne kadar şişme yatak şu bu da olsa abi düz bir zeminde yatıyorsun. Burada çok daha rahat bir zeminde yatıyorsun. Şimdi bunu kurduk. Bu şekilde buradan kaldırıp çadıra koyacağız. Uyuyacağımız zaman bunu buraya bağlayacağız. Hem hamak çiğ almasın. Çadırın ucunda, için, içinde kalsın. Bir de ateşi belki buraya yakabiliriz. O yüzden gece yatmadan önce Bunu kurup uyuyacağım. Size de göstermiş oldum. Sabah uyanırken de zaten deneyimleri tekrar aktarırım. Ateş yerimizi ayarladık. Yani şurada ufak bir ateş yaktık. Böyle çay kahve falan yapmak için. Ama geceyi burada geçireceğiz. Yani ağaç köklerinden de uzak bir yere kurduk ateş yerini. Burada odunlarımızı tabii her zaman olduğu gibi hazırladık. Büyük odunlar. Bunlar biraz daha ince, bir de çalı çırpı. Yani bu fazla odun var burada ama gece soğuk olacak diye çok ateş yakacağız. O yüzden biraz çok odun var. Sabaha da biraz kalsın istiyoruz. Sabah kalkınca çay kahve yapmak için gene bunları kullanabiliriz. Ama geceyi genel olarak burada geçireceğiz. Benim altında bu arada bu şalvarın altında termal içlik var. Şu da termal, yani böyle kış kamplarında kullandığım bir şey. Çünkü gece eksi beş olacak. Yani eksi üç ile eksi sekiz arasında bir şeyler olacağı kesin yani. Şu an bile hava çünkü üç derecelere falan düştü. Karanlıkta burası gerçekten soğuk oluyor. Çünkü bin dokuz yüz rakımlardayız. Ve orada ateşe devam etmememizin nedeni de vadi böyle uzun olduğu için oradan çok rüzgar geliyor. Orası gerçekten çok fazla rüzgar alıyor. Bu ağaçlar bizim rüzgarı kesmemizi sağlayacak yani, öyle düşünüyoruz. O yüzden soğuğu biraz engelleyeceğiz. Şöyle de çok güzel kıvılcım çıkıyor ha. Umarım. Şimdi biz de ateşi böyle hafif yavaşlatacağız. Bak duyuyor musun sesleri?
Birazdan gider bakarız.
Aynen. Ateşi biraz yavaşlatacağız. Bir gece yürüyüşüne çıkacağız. Etraf orman popülasyonu bayağı yoğun burada. Çakal, tilki, özellikle domuz yoğun bir şekilde bulunuyor. Yani görmeyi ummuyoruz ama öyle bir akşam yürüyüşüne çıkacağız.
Yok, dans ediyoruz. Müzik var böyle. Bak ekrana bak.
<laughs>
Telefonun ekranına bak. Bak bak.
Ya aynen öyle. Aynen müzik. <laughs> Bak baykuş ışığı, ışığı duyunca, görünce ya da sesi kesiyor.
Ortada dans ediyor.
Yo.
Kesmedi lan. Sesi de ne güzel ha.
<laughs> Yanık yanık.
Aynen. <laughs>
Hadi.
Kayda değer insanlar olacağını çok sanmıyorum. Hayvan öldüren adamdan ne çıkacak ki zaten? Bir de bu spor spor falan diyorlar ya.
Değil. Herhangi bir canlı.
Vallahi rahat sıcak bir uyku çektim. Şimdi ufak ufak yağmur çiselemeye başladı. Yağmur görünmüyordu ama üstüme de tente germedim. Şu an şuralar ufak ufak ıslanmaya başladı ama ufak bir çiseliyor zaten, saat sabah sekiz buçuk oldu. Yani birazdan kalkarız zaten. Gölün şu kısımları donuk değildi. Yani buralarda donmuş. Gece eksileri görmüşüz yani. Sıfırın altına inmiş hava sıcaklığı. Yağış da göstermiyordu ama ufak ufak yağmur yağmaya başladı. Yani çiseleme şu an. Yani sabah bu çiselemeye uyandım ben de. İyi ki dün gece yağmamış valla. Ben çok rahat bir uyku çektim diyebilirim. Arkadaşlar hala uyuyorlar zaten. Ben de valla şimdi çiselemeye uyandım ama bayağı da rahat sincaplar, kuşlar falan, onları izliyordum ben de. Ağaçlarda zaten kuş seslerine falan uyandım. Hala da devam ediyor. Ağaçlarda sincaplar var. Yani bir tanesi de, yani bir tanesini video çekebildim. Aa, çok güzel kar yağıyor. Tatlı tatlı ufak ufak, yani çok şiddetli olmayacaktır sanıyorum. Yani şuralar beyazlamaya bile başladı yani. İyi ki gece yağmamış yani. Ama şu an hava mükemmel. Bizim bahar kampımız kış kampına döndü biraz.
Az bir şey yağar dedim ama bayağı şiddetini de arttırdı ya. Çok güzel yağıyor. Oo, günaydın prensesler. O çadırda horlayan kimdi ya? <laughs> Vallahi ben hamaktan bile sesi geliyordu yani. Böyle dikkatli dinleyince içeridekileri düşünemiyorum. <laughs>
Ne yapayım? O havlama değildi. Olursa seslenişti ya.
Kim?
Suç bende oğlum.
Belli ki Uğur, değil mi? Abi bak ben dedim bir tane daha çadır var.
Yani.
Siz niye?
Bir tane daha çadır varken sen niye üç kişi yatıyorsun bir çadırda?
Evet, niye üç kişi yatıyorsunuz abi?
Ben de amına koyayım.
<laughs> Kardeşim prensesler de oradan.
Oğlum bir de kafayı bana çevirmiş böyle gözümü dönüyorum, yüz yüze geliyoruz lan diyorum, sıkacağım şunun boğazını şimdi sussun diye.
Lan öyle prenses mi olur? Hayır, dürtüyorum bir susuyor sonra devam ediyor. <laughs>
Bir de kapan yapıyorlar ya.
Belki açabilir ama biraz bulutlu. Biz de bir yürüyüşe çıktık. Yani bu yoldan aşağı inerken sağ tarafta Hira Yaylası var. Sol tarafta da Balıklı Yaylası var. Balıklı'ya çok gitmiştik biz. Sanırım Hira'ya doğru gidiyoruz. Allah buradaki fırtınaya ve yıkılmış ağaçlara olan şaşkınlığımız iki gündür devam ediyor. Şuna baksana ne kadar büyükmüş ya.
Köpeğe baksana.
Aynen köke bak. Kalkmış komple.
Al ölçeklendir.
Şuraya yuvarlak keseceksin. Var ya şuraya.
Ölçeklendirme yap.
Şuraya baksana, şu her bir çizgi yaşını temsil ediyor. Bunun bir yüz elli yaşı falan vardır herhalde.
Var.
Değil mi? Temiz var yani.
Fazlası var, eksiği yok.
Muhtemelen toprağı kaldıraması şu ortası çürük olduğu içindir. Yoksa güçlü olsa alırdı toprağı da.
Bayağı büyük ama ya. Hiç yoksa gene bir otuz kırk metrelik ağaç.
Sabah da böyle bir yağdı da kısa yağdı. Biz kahvaltıyı yapmayacağız. Yani aşağıda belki yolda yaparız. Çünkü yol bayağı çamur oldu. Araç da öyle çok çamura uygun değil. Yani şurası çok açık görünüyor. Hava da açacakmış gibi görünüyor ama uyandığımızdan beri öyle ara ara yağışlar bazen sert oluyor. Sen kahvaltıdan önce toplanıp yani yayladan inmemiz lazım. Zaten ne kahvaltı yapmadık ama yürüyüş falan derken saat iki falan oldu zaten. Biraz daha yani duracağız. Muhtemelen toparlanıp aşağı doğru iniyor olacağız. Şimdi toparlandık. Eşyalarımızı aldık. Ateşimizi söndürdük. Arabamıza da yüklendik. İnşallah çamurdan ya da bir şeyden etkilenmeden şu an yani yol hali bu. Ama bu güzel olan kısmı tabii. İlerisi biraz daha kötü. Çok fazla zorlanmadan aşağı inebiliriz inşallah. Vallahi yol kenarı aşağı indik. Umduğumuz kadar çamur yok. Yol kenarı şöyle bir durduk. Kahvaltımızı da burada yapıyoruz. Sonra dönüşe geçeceğiz. Videoyu da artık sonlandırıyoruz. Diğer hafta görüşmek üzere. Takipte kalın, abone olun ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Hatırlatmama gerek var herhalde. Görüşmek üzere.